Yapılan incelemelerde en fazla taklit yapılan ürünün zeytinyağı olduğu ortaya çıktı. Ayvalık Ticaret Odası yöneticileri de sahteciliğe karşı tüketicileri uyardı. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yayınladığı listeye göre en fazla taklit edilen ürünün zeytinyağı olduğu belirlendi. Bakanlığın yaptığı baskınlar ve açıkladığı tağşiş listeleri sorunu bir kez daha gündeme taşıdı. Ayvalık Ticaret Odası yöneticileri de tüketicileri talki ürünlere karşı uyardı. Sahte zeytinyağının farklı kimyasal maddeler, aroma ve renklendiricilerle karıştırılıp zeytinyağı görüntüsü verilerek kapalı ambalajlarda piyasaya sürüldüğü duyuruldu. Ayvalık'ta iki milyona yaklaşan zeytin ağacı olduğunu ifade eden Oda Başkanı Ali Uçar, ilçenin üç yüz yaş üzerinde bir milyon yüz seksen bin ve altı yüz yaş üzeri altmış biri tescilli seksen bir anıt ağacıyla kaliteli zeytinyağı üretilen bir merkez olduğunu kaydetti. Hasadın her yıl Ekim ayında başladığını hatırlatan Uçar, Ayvalık ibaresi olan her zeytinyağının Ayvalık zeytinyağı olmadığına vurgu yaptı. Ambalajında coğrafi işaret bulunan ürünlerin tercih edilmesini önerdi. Uçar, tüketicimiz muhakkak bilindik yerlerden satın almalı. Adresleri belli olan, karşılarında muhatap buldukları markalaşmış yerlerin ürünlerini tercih etmelidirler dedi. Tüketiciyi aldatan ve sağlığıyla oynanan sahte ürünlerin daha çok sosyal medyada ve online ticaret sitelerinde yer aldığına dikkati çeken Oda Başkanı, öncelikle merdiven altı olarak tabir edilen bu ürünlerin satışlarının engellenmesi gerektiğini vurguladı.